Selamlar selamlar, bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Champions İstanbul finalini, PMPL yeni sezonu, VCT 2023 planını ve PMGC'nin 2022 planını konuşuyor olacağız. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott, sizlerle beraberiz. Ve Scott'cığım hoş geldin. Uzun zamandır, uzun zamandır bir araya bir türlü gelemiyorduk. Aslında bir araya gelmeyi bırak, ben onun dışında da çok fazla video ne yazık ki çekemiyordum. Şimdi tekrar birlikteyiz. Senin işler yoğun, benim işler yoğun. Nasıl gidiyor?
Abi yoğun. Az önce dediğin gibi çok yoğun. Boşlukta bir evime döndüm. Bir kafa resetleyeyim dedim. Bir mental resetleyeyim dedim. Pazartesi biz de başlıyoruz. 6 günlük bir hafta beni bekliyor. Zor olacak gibi.
Evet. Scott'ı biliyorsun. Scott arada böyle videolarda bir mental resetini alıyor geliyor. Anlıyorum da seni. Ben de son yani 8 gün boyunca arka arkaya offline'a gittim. Artı olarak bir gün dinlendim. Sonra yine 3 gün peşine gittim. Bitik haldeyiz. Yani şey gibi bitik haldeyiz. Aslında çok yorgun değilim. Ama hep bir koşturmacanın içindesindir ya, o var yani.
Oğlanın sünnetini yaptık.
Mesela ha, gibi.
<laughs>
<laughs> Yapmadık aslında. Neyse, bunlar özel konular. <laughs> Bunlar özel konular. Sonra konuşuruz. Hemen bir şeyle gireyim. Tabii çok son dönemde soru geldi. Son gündem videosunun altına da gelmişti. Instagram DM'ler doldu taştı. Ben çok bir açıklama yapmadım. PMPL'i bıraktım mı? Abi ne oldu? PUBG ile ayrıldınız mı falan. Onunla ilgili ayrıca bir tane video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ne zaman çekerim, ne yaparım, ne kadar uzun bir açıklama olur onu falan bilmiyorum ama yolları ayırdık zaten. Bunu herkes biliyor. İlerleyen dönemde ne olur bilmiyorum da yakın tarihte en azından yani bu sezon PMPL'de yer almıyor olacağım. Şimdi hemen ilk konumla geliyorum o zaman sana.
Başla.
Champions finali İstanbul. Yani öyle bir, öyle bir etkinliğin içindeyiz ki önceki gündemlerde bahsetmiştik. Şu an artık finallerine geldik. Şu ana kadar Türkiye'de yapılmış en büyük belki de espor etkinliği diyebiliriz. Bir dünya şampiyonası, bir final aşaması. Bildiğiniz üzere 20 günlük bir neredeyse süreç boyunca Volkswagen Arena'da gerçekleşti. Ve finallerin sadece son 3 gününe geldik. Biz bu videoyu çekerken geri 2 gün kaldı. Yayınladığımızda belki de sadece final maçı kalmış olacak. Yani benim şimdiye kadar çalıştığım en profesyonel, en güzel tabii ki etkinlik de, onu net olarak söyleyebilirim. Seyircilerle beraber maçı anlatmak, o ortamı yaşamak tabii ki apayrı oluyor ve biz bunu unutmuştuk. Yani offline bir herhangi bir etkinliği çok uzun zamandır ne yazık ki yaşamıyorduk ve VCT bence o anlamda müthiş oldu. Tabii gelen insanlar, işte fotoğraf çektirenler, oyuncularla görüşenler, bizimle bir araya gelenler anlatılmaz bir his. Gerçekten herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir tabii ki deneyim. Benim için de, oyuncular için de, seyirciler için de, izleyiciler için de. Yani şey süper bir olay.
Herkes sevdiği takıma tezahürat yapıyor ve oyuncuların birbiriyle atışmasını dinleyebiliyoruz. Yani bu her zaman görmediğimiz 5 kişi karşı karşıya bilgisayarlarına dizilmiş ve bağıra çağıra birbirlerine laf ede ede, yani Scream birinin yüzüne bağırıyor, Suygetsu oradan el hareketi yapıyor, yan taraftan en sakin takım bile DRX bile, yani ki Koreliler bir tık daha öbürlerine göre insancıl seviyede kalıyor. O şovu yapıyorlar. Bunlar mükemmel. Tabii ne oldu Valorant Champions'ta? Birazcık ondan bahsetmek lazım. Playoff aşamalarından sonra finallere gelindiğinde geriye sadece 4 tane takım kaldı. Kim bu 4 tane takım? Bir tarafta gerçekten kimsenin beklemediği bir Loud. Diğer tarafta Amerika'nın temsilcisi, son temsilcisi Optic. Onların yanında Kore'nin son kalesi DRX ve bugün eledikleri aslında FPX. Şu anda 3 ekip geriye kalmış oldu. Ben finallerde normal şartlarda Loud yenmeseydi Optic'in şampiyon olacağını, Optic şampiyon olduktan sonra DRX ve FPX'in ikincilik, üçüncülük paylaşacağını düşünüyordum. Loud'u da dördüncülüğe yazıyordum ama şu an Loud şampiyonluğu bile alsa şaşırmam durumundayız. Biz videoyu pazar günü büyük ihtimalle yayınlıyor olacağız ve o zamana kadar da Loud'un rakibi belirlenmiş olacak. Optic DRX karşılaşması ne olur bilmiyorum. Birazcık sert bir dönem tabii. Ama yine ben etkinlik vlogunu falan da çekiyor olacağım. Onunla ilgili de video duyurularını geçeriz. Çok uzun konuştum çünkü kusura bakma, konu böyle şey. Kendi tecrübemi anlatabilirim, profesyonel ekipleri anlatabilirim, öbür tarafı anlatabilirim. Ya bir de güzelliği şey oldu bizim açımızdan. Gittik, Riot Global'le çalışıyorsun. Hani bu işi en net yapan, en spor konusunda, yayınlar konusunda tecrübeli tabii ki insanlar. Ve oradaki hani prodüksiyondan ve prodüksiyonun en tepesindeki insandan feedback alabilme fırsatım oldu. Bu benim için çok kıymetli bir şey. Ben kendi açımdan en azından bunu söyleyeyim. Belki mesleki olarak daha öncesinde yaşamadığım bir tecrübe yaşamadım. Tabii her sıklıkla yaşamıyor olsak bile ama o insanların beni değerlendirmiş olması, bana bir geri dönüş vermesi, doğru yaptığım şeyleri göstermesi veya bir şekilde eksiklerimi gördüklerinde eksiklerimi söylemeleri çok çok kıymetliydi. Bu da mükemmel bir olay tabii ki. Böyle vlogda da görüşüyor olacağız. Final aşamasında da Let's go Loud yani. This is Brazil diye orada şey yapmak istiyorum. Tezahürat yapmak istiyorum. Buyur, söz sende hocam. Sende ne haberler var?
Evet, PUBG Mobile'dan sorumlu Devlet Bakanı'na geçmiş oluyoruz. Ya bende şöyle durumlar var aslında.
Bir 4 dakikayı yedim abi valla.
<laughs> Bendeki durumlar şöyle, aslında genel bir değerlendirme yapacak olursam inanılmaz bir lig başladı. Yani gerçekten Fireflux'ın ilk haftaki dominesi, 6 galibiyetle beraber ilk aşamayı geçmiş olmaları. Arkalarından Beşiktaş geliyor, S2G geliyor ve Ozarox geliyor. Aslında bir parantezde onları açmamız gerekiyor.
DP Sports'un slotunu alıp gelmişler değil mi onlar?
Geçtiğimiz Evet, yani lige yeni katılan 3 tane ekip var aslında. Yeni olarak nitelendirebileceğimiz organizasyon olarak. Bunlardan ikisi inanılmaz işler ortaya koyuyorlar.
Ozarox'la New Worlds.
Evet.
Gerçekten sanki senelerdir bu arenada bulunan bir takım ve biz onları senelerdir konuşuyormuşuz gibi hissettirmeye başladılar bize artık. Oynadıkları oyunlarla beraber gerçekten çok hazır bir şekilde gelmişler. Tabii ki oyunculara baktığınızda yine tecrübeli oyuncular var. Ama bunu beklemiyorduk gerçekten. Bu şekilde bir takım uyumu kimse beklemiyordu. Biz de şaşırmış olduk. İkinci haftaya geçtiğimizde ise S2G'nin bir liderliği söz konusu. Sadece 3 puanla olsa da ikinci aşamanın ilk 3 gününde gayet güzel bir oyuna imza attılar. Artık S2G'de bazı şeyler değişti. O böyle çıkıp 30-35 puanlar toplayan ama diğer maçlarda sıfır çeken S2G yerine her maç puan çeken, iki kişi de kalsa, bir kişi de kalsa sıralama puanlarına giden, hatta şöyle söyleyeyim, son oynanan 3 günde 72 sıralama 75 kill puanları var hani. Bu dengeyi S2G'de görmek çok kolay bir şey değildi. Gerçekten çok güzel oyunlar izletiyorlar bize. Onun dışında tabii MVP'lerden biraz bahsetmek gerekirse Catch kaldığı yerden devam ediyor. Peace hemen arkasından geliyor. Onları zaten konuşmaya gerek bile yok. İlk aşamanın en gözde oyuncusu ama en az bahsedilen oyuncularından bir tanesi Enjoy vardı. Yani Lux işin içine katıldı. Yine Soul, Solkay inanılmaz oyunlar izletiyorlar bize. PMPL'i ben bu şekilde beklemiyordum. Hani son haftalarda, final haftasında neler olur gerçekten kapalı kutu bende.
Evet.
Benim en azından şimdilik PMPL için söyleyebileceklerim bunlar. Çok heyecanlı, eğlenceli geçiyor bizim için.
Ya ben de bir yandan bu arada takip ediyorum. Dengeler dediğin gibi çok değişti. Yani onu görmek acayip bir hissiyat. Ben de bu kadarını beklemiyordum. Tamam, belki şeyler olduğunu biliyorduk. Yani ana 3-5 tane takım var. Kalanları aralarında çok ciddi sirkülasyonlara girebiliyorlar ama bu sezon bir ayrı gibi. Tabii maç anlatmak, onu yorumlamak, sürekli takip etmek de dışarıdan bir izleyici olarak takip etmek arasında ciddi bir fark var. Çünkü eskiden benim hani işim net olarak oydu. Şu anda net olarak olmadığı için kesin benim de gözümden kaçan bir şeyler oluyor. O bayağı bir fark yaratıyor da bir yandan heyecan yaratıyor. Arada geliyorum Twitch'te muhabbet ediyoruz milletle. YouTube'a çok uğramıyorum ama Twitch daha sessiz sakin diye oraya geliyorum. Oradan takip ediyorum falan chatten. Güzel oluyor. Bir yandan sizden de infoları alıyorum tabii. Tekrarlanan şeyler olsun, maçlar vesaireler.
Yani.
Aa, tekrarlanan demişken bak unuttum. Normalde ondan bahsedecektim. Bir tane round tekrarı var. Bunu VCT 2023 planıyla birleştirelim. Bir round tekrarı oldu. Aslında maçın neredeyse tekrarlanması gibiydi. FPX takımı ile XSET bir karşılaşmaya çıktılar ve bir seriye çıktılar. 1-1'lik eşitlikten sonra 2-1 FPX kazandı teoride. 13. roundda bir tane bug yaşanıyor. Bir Killjoy tareti bug'ı. Ve Killjoy tareti bug'ı ile beraber normalde Ascent haritasında A tarafında taret Heaven ve Short arasında bir yanlış info veriyor. Yanlış info verilince, Heaven'a doğru dönünce oyuncular Short'ta olmasına rağmen rakip takımın aslında kendi kurdukları taret dikkati dağılıyor ve Heaven'ı kontrol etmeye başlıyorlar. Bu roundla beraber XSET kaybediyor. XSET kaybettikten sonra tabii ki hakemler aslında bu XSET'in bir başvurusuyla değil, şimdi hemen onu bir belirtelim. XSET'in bir itirazı yoktu bu noktada. Hakemler bunu tespit ediyorlar ve roundu tekrarlatıyorlar. Şimdi bu Çok büyük, çok büyük bir kaosa yol açtı. Bir anlık olarak topluluk çok gerildi. Tekrarlanmaması lazım diyen var, tekrarlanması lazım diyen var, bu emsal karardır diyen var. Ben orada kendi görüşümü paylaşıyor olacağım. Benim gözümde böyle bir ortamda hızlı bir şekilde tespit edildiği için tekrarlayabilecek fırsatımız varken tekrarlanması lazımdı. Şu tip argümanlar mevcut ama o roundda da Shao'nun mesela işte gözü şeye girmiş. Dağhan'la konuşuyorduk bizim. Duvarın içine girmiş diye. Kazandığınızda bir problem yok bug yaşamanızda. Zaten dezavantajlı olarak kazanmış oluyorsunuz teoride. Ama rakip takıma avantaj sağlandığında burada bir sıkıntı çıkıyor. O yüzden oyun durduruldu. Sonrasında tekrarlandı. Çok detayına girmeyeceğim. Yani kararla ilgili tartışmaya gerek yok. Bu karar verildi ve bir kez daha FPX kazandı. Asıl problem FPX kazanmasaydı çıkacaktı. İşte o zaman NA lobisi çalışıyor denecekti. Ama tabii ya gerginlik 2,5 saatlik bir sürenin ardından ne olacak? Oyuncular bir daha oturtuldu, bilgisayarlar tekrar kuruldu, analiz masaları, sunucular herkes yerinden yerine aldı. Gece 2.30-3'e kadar sürmüştü. Zor bir gündü. Ve tekrar FPX aslında garantilemiş oldu burada playoff'taki yerini ama zaten elendikleri için de bir şey değişmemiş gibi gözüküyor. Hemen peşine yine VCT 2023'ün istersen uluslararası yeni planı da vereyim. Sonra devam edelim. Ya da sen PMGC verecektin. Sen PMGC'yi ver, sonra ben VCT'den bahsedeyim.
Evet, ben de PMGC'den önce
Çünkü 2023 planı birazcık uzun. Onu şeyle sıkıştırırsam 10 dakika uzar gider yani.
Evet, ben de aslında bir iptal olan günden hemen bir bağlayayım istiyorum. Bizde de öyle bir durum yaşanmıştı. Aslında sadece maç veya round değil.
O sıradan gidelim, okey. <laughs> Oyun fark etmiyor yani.
Ben de unuttum aslında. Fark etmiyor abi. Daha adil bir ortam oluşturabilmek için ikinci gün iptal edilmişti zaten, izleyenler biliyor.
Evet.
Çok çok fazla tepki geldi. Bize de geldi. İşte Tencent tarafına vesaire de geldi ama en nihayetinde ben adil bir karar olduğunu düşünüyorum. Takımlar çünkü serverdaki problemlerden dolayı istediği hiçbir şeyi sahaya yansıtamadılar. Ve ben şimdi artık yavaştan PMGC tarafına geçeceğim. PMGC bugün, biz bu videoyu çektiğimiz gün PMGC'nin yeni sistemiyle alakalı paylaşımlar yapıldı. Bunu Türkiye hesabından da paylaştılar. PUBG Mobile Espor TR'de 48 tane takımın yer aldığı bir sistemde oynayacaklar. Bunu East West olarak ayıracaklar mı? Yoksa direkt olarak bir lig olarak mı başlatacaklar? Orası hala bir kapalı kutu. Bunun hakkında herhangi bir şey paylaşılmadı. Şu anda direkt olarak PMGC büyük finallerine davet edilecek 3 tane ekip var.
Scott.
13 tanesi de lig aşamasından büyük finallere katılmaya hak kazanacak. Büyük finallere davetli ekiplerin bir tanesi Endonezya ekibi olacak. Bir tanesi Peli kazanan bir ekip olacak. Onun dışına baktığımızda değişikliklerden bir tanesi, tabii ki bizi ilgilendiren değişiklik, en önemlisi de şu. Normalde PMPL puanlarıyla PMGC'ye direkt olarak davet alabiliyordu takımlarımızdan bir tanesi. Ama yeni sistemde Türkiye'ye 2 slot verildi.
En önemli noktalardan bir tanesi bu. 2020 West şampiyonu, 2021 PMGC yine West aşamasının şampiyonu. Türklerden olduğu için, Türk takımları olduğu için bizim beklentimiz de bu yöndeydi. Ancak şöyle de bir değişim var. Avrupa'ya PMPL'lerden bir slot veriliyor. Türkiye'ye 2 slot veriliyor ve Avrupa Şampiyonası'ndan Dünya Şampiyonası'na ise 3 tane slot veriliyor sadece. Geçtiğimiz dönemde hatırlayacaksınız 8 tane slot vardı. Navi de Dünya Şampiyonası'na çıktığı için ilk 9'u biz Dünya Şampiyonası'na göndermiştik. Bu sene sadece ilk 3 bu slotu alabilecek. Tabii ki yine hak kazanan ekiplerden bir tanesi ilk 3'te bulunması durumunda yine alt sıralara kadar kayacaktır ama totalde baktığımızda Avrupa ve Türk takımlarından genel bazda 6 tane slotumuz var Dünya Şampiyonası'na. Bunu bilmek yeterlidir diye düşünüyorum.
Ben hemen o zaman çok hızlı bir şekilde VCT 2023 planına geçeyim. Çok çok detaylarına girmeyeceğim. Ana hatlarından bahsedeceğim. Birkaç kilit noktadan bahsediyor olacağım. Sonrasında bununla ilgili ayrıca bir tane video hazırlamayı düşünüyorum. Şimdi yeni VCT 2023 sistemini tanıtıyoruz diye bir video yayınladı Riot ve geliştiricilerin aslında günlüğü diye, Developers Diaries diye geçiyor. Champions Tour'la ilgili. Burada öne çıkan birkaç tane nokta var. Uluslararası lig dönemleri, International League Split 1 ve 2 diye bunu ayırmışlardı. Kickoff turnuvalarını koydular. Artı olarak yine Masters'ı klasik olarak devam ettiriyorlar. Last Chance Qualifier'ı devam ettiriyorlar. Bunun bir genel tablosunu burada paylaşıyor oluruz. Champions 2023'ü Ağustos'ta ve Eylül'de yine bu sene olduğu gibi belki birazcık daha erken tarihlerde yapıyor olacaklar ve Challenger serileri de aslında bu turnuvalarla birlikte ortaklaşa şekilde senenin başından itibaren devam edecek. Birazcık birbirinin üstüne binen, araya kaynayan bir turnuva sistemi var. Bir de ekstra olarak Ascension turnuvası eklendi. Burada Ascension turnuvalarında profesyonel lige, uluslararası lige çıkmaya çalışan takımlar çarpışıyor olacak. Bence en önemli şey bu. Çünkü Riot'ın yeni partnerlik sistemiyle beraber Valorant'taki herkesin aklında çok fazla şey sorusu vardı. O zaman biz uluslararası arenaya nereden gideceğiz, nasıl çarpışacağız, ne olacak, ne gidecek diye. Bu oraya açılan bir tane yol. Bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda tabii partnerliklerle ilgili de çok ciddi duyumlar var ama hiçbirisi kesin olmadığı için kimse şunu söyleyemiyor. Yani bizden 3 tane takım olduğu için 3 tane takımla ilgili konuşuyorum. BBL, FUT Esports ve Wildcats. İşte Wildcats çok iyi durumdaymış deniyor mesela ama bilmiyorsun. BBL çok iyi durumdaymış deniyor, bilmiyorsun. Ve bir hafta sonrasında açıklanacak gibi bir tabii söylenti var VCT bittiğinde, finaller sonrasında. Aynı zamanda şunu söyleyelim, benim dikkatimi çeken en önemli şey de buydu. Takımlar, yani 20'nin üzerinde 30 tane takım oraya gidip bir hub'ın içinde oynayacaklar. Yani VCT gibi veya Masters gibi, Masters 2 gibi hep bir araya gelip 3 hafta boyunca, 4 hafta boyunca birbirleriyle mücadele edecekler bir lig şeklinde. Ama buradaki detaylardan, önemli detaylardan bir tanesi de yine sene boyunca 3 tane seçilen şehir var.
Berlin, Los Angeles ve Seoul, yani Kore'de, Amerika'da ve Almanya'da, bu şehirlerde her dilden yayınlarla birlikte diye bu ifade edildi. Şimdi bu beni bağlayan kısmı, o sizi bağlamaz. <laughs> Bu beni bağlayan kısmı. Burada bütün sunucuları ve bütün yayın sistemini, bütün organizasyonu bir araya mı toplayacaklar? Yoksa buradaki yayınlar mı her dilden yapılacak? Onunla ilgili bir detay yok. Bunu da zamanla görüyor olacağız. Genel hatları bu ama ben çok daha ayrıntısına inerek yine bir video çekeceğim. Yani Challengers'tan nereye gidiyorsunuz, Kickoff'tan ne oluyor, International League Split nedir vesaire gibi. Bugün çok üzerinde durmak istemedim çünkü video uzadıkça uzuyor. Var mıdır bu eklemek istediğim bir şey?
Berlin'den kartpostal falan yollarsın artık.
Yemin ediyorum var ya, videolarda şeyi unutmuşum ya, açıklama yapmayı, konuşmayı unutmuşum. Bir de bütün gün yayından gelince çok fazla cümleler tekrarlamış olabilir, kötü konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Yorgunlukla artık o 15 günlük aralıksız çalışmanın yorgunluğuyla çekiyoruz bu videoyu.
Yok yok. Gayet güzel oldu bence. Artık benim de söyleyeceklerim bu kadar. Yani lig çok güzel başladı, çok güzel devam ediyor. Zaten izleyenlerimiz net bir şekilde farkındadır. Gelsinler, izlesinler, konuşalım. Yine biz burada gündemimizi çekiyor oluruz.
Hocam gelsinler, izlesinler dersen yalnız Volkswagen Arena bekleriz.
Hı.
Volkswagen Arena. Gelsinler. Gelsinler. Ofise alıyor musunuz gelsek?
Tabii, her zaman.
Tamam. Bir ara uğrarım inşallah. Görüşmek üzere efendim. Bizden bugünlük bu kadar. Herkese de tabii ki hatırlatmaları yapalım. Eğer siz videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinize iyi geceler, günaydın. Bay bay.